Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bu videomuzda ölümden sonra ruhun durumu nasıl olacak ondan bahsedeceğiz. Ölünün kabri toprakla örtülüp düzenlendiği ve insanlar dağılmaya başladıkları zaman kabrin yanında durup şöyle demeyi sahabiler müstahap görürlerdi: Ey falan, La ilahe illallah de. Bunu üç kere tekrar eder. Sonra yine ölüye hitaben: Ey falan, Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir de diye telkinde bulunurlardı. Definden sonra telkin vermek meşrudur ama yapılması kesinlikle emredilmiş bir iş değildir. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın telkin verdiğine dair bir habere rastlanılmamıştır. Ancak ashaptan ve tabiinden rivayetler gelmiştir. Ölü, ruhun cesedinden ayrılmasından sonra öldüğünü anlamaktadır. Nitekim hadislerden de anlaşıldığı gibi ruhun cesetten ayrılması ile nimet ve azap başlamaktadır. Ayrıca ölünün sadece baş tarafı değil, bütün vücudunun üstüne tahta kerpiç veya kamıştan şeylerle örtmek müstehaptır. Ölüm mutlak yokluk değil, bir halden bir hale geçiş ve bir evden diğer bir eve göçüştür şüphesiz. Bu göçün başlangıcı, dünyada birbirine en sıkı bağlarla bağlı olan bedenle ruhun birbirinden ayrılmalarıdır. Bu nedenle ruhun bedenden ayrılışı, çıkışı ve bundan sonra ebedi istirahatgahı olan cennet ya da cehenneme varıncaya kadar olan yolculuğu ve bu yolculuk esnasında geçecek olan hadiseler önemlidir. Ruh bedenden ayrılınca, yani insan ölünce artık biz onun bulunduğu alemde sürdürdüğü hayatı müşahede edemiyoruz. Ama şer'i naslarda haber verilmiş olan her şeye kesin olarak inanıyoruz. Gözlem ve deney sahasından uzak olan dünyadaki kesif cisimlerin idraki için verilmiş olan duyularımızla idrak edemediğimiz bu fizik ötesi alemde meydana gelen olayları ve ölümden itibaren insanların başına gelecek şeyleri ancak nakli delillerden öğrenebiliriz. İnsanların bu ebediyet yolculuğu esnasındaki halleri ayet ve hadislerde yeter derecede izah edilmiştir. Öyleyse ebediyet yolcularının ilk yola çıkışları olan ruhun bedenden çıkışı ve ölünün cesedi kabre konuluncaya kadar başına gelecek hallerden işe başlayarak bu husustaki haberlere bir göz atalım. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır.
Sizden biriniz ölüm geldiği vakit elçilerimiz, meleklerimiz onun ruhunu alırlar. Allah Celle Celaluhu nefislerin ölümü zamanında canlarını alır. Ey Resulüm! Onlara de ki, sizin canınızı almaya vekil kılınan ölüm meleği Azrail canınızı alacak. Buna göre ölüm meleği Allah Teala ve Allah'ın ruhları almakla görevlendirdiği melekler ruhu almaktadırlar. Bu ayetler arasında var gibi görünen zıtlığı ortadan kaldırmak için alimler hadis-i şeriflere müracaat ederek böyle bir açıklama getirmişlerdir. Ölümün gerçek faili Allah Celle Celaluhu'dur. O, hikmeti icabı ruhları almakla ölüm meleğini yani Azrail aleyhisselamı görevlendirmiştir ve ölüm meleğinin yardımcıları durumunda bir kısım melekler daha bu işte görevlidirler. Buna göre ölümün başlangıcı olan ruhun ayaklardan itibaren boğaza kadar çıkarılması işini biraz önce zikrettiğimiz birinci ayette işaret olunan ölüm meleğinin yardımcıları yapmakta, gırtlağa gelmiş olan ruhu ise ayet-i kerimede ölüm meleği adı verilen Azrail aleyhisselam almaktadır. Ölümün hakiki faili ve yaratıcısı ise Allah Celle Celaluhu'dur. Böylece bahsetmiş olduğumuz üç ayet birbirini desteklemekte ve ölüm fiilinin meydana gelişinde rolü olanları beyan etmektedirler. Aralarında hiçbir tearruz yoktur. Ölüm meleğinin ruhları alışı Allah'ın izniyledir. Allah'ın izni olmaksızın bir sivrisineğin canını almaya bile güç yetiremez. Zira meleklerin hür iradeleri olmadığı gibi emrolunan işleri yapmak için gereken kudreti de kendilerine Allah Celle Celaluhu verir. Onun emri ve izni olmadan hiçbir şeye güç yetiremezler. Ölüm meleğinin yardımcıları rahmet ve azap meleklerindendir. Bir insan vefat edeceği zaman ölüm meleğiyle birlikte rahmet ve azap melekleri de hazır olurlar. Bunların sayılarının 4 ya da 3 rahmet, 3 de azap olmak üzere 6 olduğunu bildiren rivayetler vardır. Bu melekler eceli gelmiş olan mümine güzel surette görünüp rıfk ile yumuşaklıkla muamele ederler ve müminin ruhuna "Çık ey güzel cesette bulunan doygun ruh, hamd edici ve Allah'ın rahmetiyle güzelliklerle müjdelenmiş olarak çık ve Rabbine kavuş" diye hitap ederler. Mümine verilen bu müjde ve meleklerin güzel görünüşü, kılıçların vuruşundan daha şiddetli olan ölüm acılarını unutturur ve onu sevince gark eder. Bir hadis-i şerifte ölüm acıları yünün içinden çekilen dikene teşbih edilerek dikenin yünden bir şeyler kopardığı gibi ölümün de mutlaka acılarının olacağına işaret edilmiştir. Ölüm anında insanın yanına gelen melekler kafire son derece korkunç bir surette görünerek böyle hitap ederler.
Çık ey habis cesette olan habis ruh! Alçaltılmış olarak ve cehennemle müjdelenmiş olarak çık. Bu hitap ruhun çıkışına dek sürer. Ancak müminin ruhu kolay bir şekilde bedeninden ayrılır. Lafızlarında bazı farklılıklar olsa da mana yönünden aynı olan rivayetlerde müminin ruhunun ölüm meleği tarafından alınır alınmaz hemen yanında bekleyen rahmet meleklerine verileceği ve onlar tarafından yükseltileceği, kafir ve kötü kimselerin ruhlarının ise bekleyen azap meleklerine teslim edileceği ve kendisine gök kapılarının açılmayacağı haber verilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de işaret olunduğu gibi ölüm meleğinin ruhu alışı esnasında hazır bulunan rahmet ve azap melekleri birbirlerine bunun ruhunu kim yükseltecek diye sorarlar. Ta ki Allah Celle Celaluhu bunlardan birine o kişinin ruhunu almalarını emredinceye dek, bu esnada ruh müdrik olarak baki kaldığından dünya hayatının sona erdiğini ve bedenden ayrıldığını bilir. Bera İbni Azib'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte ruhun cesetten çıkışı ve mezara konuluncaya kadar başından geçen olaylar şöyle anlatılıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Ensardan bir adamın cenazesine gittik. Kabre vardığımızda mezar henüz kazılmamıştı. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam oturdu. Biz de yanı başına oturduk. Sessiz duruyorduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elindeki bir odun parçasıyla toprağı karıştırıyordu. Birdenbire başını kaldırdı ve 2 ya da 3 kere kabir azabından Allah'a sığının dedi ve sonra şöyle buyurdu. Mümin kul dünyadan ayrılmak ve ahirete göçmek üzereyken ona semadan yüzleri güneş gibi parlak melekler, cennetten getirdikleri kefen ve kokularla gelip başucuna oturur ve şöyle derler. Ey iyi ruh, çık ve Allah'ın mağfiretine, rızasına kavuş. Kabın ağzından suyun aktığı gibi ruhu çıkar ve onu ölüm meleği alır. Hazır olan melekler göz açıp kapayıncaya kadar bir zaman içerisinde müminin ruhunu ölüm meleğinin elinden alıp getirdikleri kefen ve güzel kokular içine koyarlar ki ondan çıkan miskten daha güzel bir koku yeryüzüne yayılır. O ruhu hemen yükseltirler. Rastladıkları her melaike topluluğu bu hoş kokunun ne olduğunu sorarlar. Müminin güzel kokulu ruhunu yükselten melekler de onun dünyadaki en güzel isimleriyle falan oğlu falan diye söylerler. Ta ki dünya semasına varınca gök kapılarının kendisine açılmasını isterler. Gök kapıları açılır ve yükselirken ta 7. kat semaya kadar her semada bulunanlar onu daha sonraki en yakın semaya dek uğurlarlar. Böylece 7. kat semaya gelince Allah Celle Celaluhu kulumun kitabını dünyada işlemiş olduğu iyi amelleri İlliyun'a yani levh-i mahfuzun bir kıtasına yazın ve onu yeryüzüne iade edin.
Ben Azimüşşan onları topraktan yarattım. Yine toprağa çevireceğim ve ikinci defa ondan çıkaracağım buyurur ve melekler ruhu yeryüzüne indirirler. Ceset kabre girdikten sonra da ruh cesede iade olunur. Diğer bir rivayette ise müminin ruhunun çıkışı yağdan kıl çekmeye teşbih edilmiş ve çıkar çıkmaz hazır bulunan rahmet melekleri tarafından İlliyun'a götürüleceği haber verilmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği isnadı hasen bir hadis-i şerifte müminin ruhunun rahmet melekleri tarafından semaya yükseltileceği ve orada müminlerin ruhlarının yanına götürüleceği haber verilmektedir. Müminler yeni gelen ruh sebebiyle çok sevinecekler ve ona hemen dünyadakileri falan ne yaptı, filanın durumu nasıl gibi sorular sormaya başlayacaklar. O esnada onlara arkadaşınızı bırakın istirahat etsin. Çünkü o şiddetli bir geçitteydi denir. Sonra yine sorularına devam ederler. Sorulanlardan bazıları için o öldü, size gelmedi mi deyince ateşe götürüldü derler. Kafir öldüğü zaman ruhundan çok kötü bir koku yayılır ve ruhu kafirlerin ruhlarının yanına getirilir. Ebu Hureyre radıyallahu anh kendisinden sahih bir senette nakledilen sözünde de müminin ruhunun semaya yükseltileceğini ve orada müminlerin ruhlarının gelip kendisine dünyadaki tanıdıklarını soracaklarını söylemiştir. İstanbul surları dibinde medfun olan Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin de müminin ruhunun yükseltilişini anlatırken rahmet ehlinin kendisini karşılayarak dünyadakileri soracaklarını haber vermektedir. Meşhur hadis ravisi Vehb bin Münebbih radıyallahu anh, müminlerin ruhlarının gelen mümini karşıladıkları ve dünyadan haber sordukları bu makamın 7. kat semada Allah tarafından müminlerin ruhları için yaratılmış parlak bir yer olduğunu belirtmiştir. Yine hadis-i şeriflerde ifade edildiğine göre kafir ve günahkar olanların ölümü anında melekler kendilerine korkunç bir surette görünecek, kendisini azapla müjdeleyecek ve ıslak yünden dikenli demirin çıkarıldığı gibi zorla ve azap ederek ruhlarını alacak. Bu esnada imansızlar çok şiddetli azap ve korku içinde olacaklar. Ölüm meleği çıkardığı ruhu yanında cehennemden getirdikleri bir ateş parçasıyla bekleyen azap meleklerine teslim edecek. O esnada kafirin ruhundan çıkan pis koku her tarafa yayılacak. Azap melekleri bu ruhu dünya semasına götürüp kapıların açılmasını istedikleri zaman gök kapıları açılmayacak ve ruhu siccine, emsali ruhların yanına götürülüp yaptığı kötülükler oraya yazıldıktan sonra ruh kabre konan cesedine iade olunacak. Kur'an-ı Kerim'de bunların hali şu şekilde dile getirilmiştir. Ayetlerimizi yalanlayanlar ve onlara iman etmeyi kibirlerine yediremeyenler var ya, Onlara gök kapıları açılmaz, ruhları göğe yükselmez ve deve iğnenin deliğinden geçinceye kadar, yani hiçbir zaman cennete giremezler. İşte biz günahkarlara, müşriklere böyle ceza veririz. Rabbim son nefesimizde bizlere şehit olabilmeyi nasip eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.